Biz bu bölümleri çekmiştik. Hiç çiçeğin, verimin olmadığı yerlerdi bu yerler. Biz bu uygulamadan sonra şükür verim aldık. Faydalarını da görüyoruz. Görüyorsunuz siz de. Bu şekilde. Daha önceki videomuzu Mustafa Kahveci ile birlikte çekmiştik. Onun çektiği videoda hiçbir bölgede verim yoktu. Çiçeklenme yoktu. Bu bölgeden şu an için maşallah hem erenler hem de çiçekler var. Yapraklarda gürleşme oldu. Yani o dönemle bu dönem arasındaki farkları görmeniz için çekiyorum videoyu tekrar. Bilkasol uygulamasından memnunuz. İyi bir solucan gübresi olduğunu düşünüyorum. Diğer tarlamada denedim. Orada hiç verim yoktu. Allah izin verirse orayı da verimli günlerde çekeceğim. Şu an için çiçekleri görüyorsunuz. Bütün bölgede çiçeklerimiz sürekli var. Bu şekilde yeni dökülenler. Bir de toplanmış bölgeye doğru gidelim. Yani burada şu an hasat yapılıyor. Tarlamda hasat var şu an için. Size toplanmış karıkları da göstereyim. Bunlar da aynı şekilde koruk çilek ve dökülenler var. Bunlar toplanmış karıklar şu anda. Aynı şekilde dökülmüş çiçek, çiçeğinden çıkanlar var. Yapraklardaki gürlük, genişlik. Şöyle görün. Elimle birlikte baktığınızda yaprak hemen hemen bir el kadar geniş. Bilkosol'dan memnunuz. Üretenlere teşekkür ediyoruz. İnşallah bütün tarlamızı uygularız. Daha iyi verimler alırız. Üreten işte mühendislerimiz olsun, ziraatçılarımız olsun da bizler için daha iyi çalışmalar yapacaklardır. Onlardan bilgi alıyoruz sürekli. Şimdilik teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.